Herkese merhaba. Ben karma astrolog ve regresyon terapi uzmanı Sibel Tahtakıran. Bugün dört Temmuz ve on Temmuz arasındaki haftalık astrolojik etkileri hep beraber sizinle yorumlayacağız. Gökyüzünde bu hafta gerçekten çok güzel etkileşimler var. Özellikle altı Temmuz Sirius ve Güneş kavuşumu var ki bunu zaten özel bir videoya aldım. Oradaki etkileşim ve yapmamız gerekenleri bu videonun sonundaki linke tıklayarak Sirius kapısına ulaşabilirsiniz. Şimdi her zamanki gibi hatırlatmalarımı yapmaya başlayayım. Tabii ki bu bir zorunluluk değil ama kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlardan hangi şehirden izlediğinizi belirterek bana sorularınız varsa sorabilirsiniz. Vakit buldukça her sorunuzu yanıtlamaya çalışıyorum. Bunları yaparsanız beni daha çok motive ve mutlu edersiniz sevgili dinleyicilerim. Şimdi başlayalım. Ben de çok heyecanlıyım. İnanın gerçekten çok güzel bir hafta ve önemli bir sabit yıldızla kavuşum var. Şimdi dört Temmuz Pazartesi günü bakalım bakalım nasıl. Ay tüm gün Başak Burcu'nda devam edecek. Çevremizde gelişen olaylar birazcık daha analiz ederek, daha detaylı bir şekilde her şeyi inceleyerek, eleştirerek, eleştirerek biraz da mükemmelliyetçili bir yapıyla ilerleyebiliriz. Böyle haftaya başlayabiliriz. Elbette ki haftanın Başak olduğu için hastalıklarımıza şifa, hizmet aldığımız ve verdiğimiz alanlarda şifa ile ilgili, ilgili kazanımlarımız da olacaktır. İş yerinde yapılması gereken işler biraz fazlasıyla artabilir, uzayabilir, fazlalaşabilir. Mantıklı kararlar alma eğiliminde olabiliriz ve buna çalışabiliriz. Çoğunlukla beraber düşünce sistemimizi rahatlatacak konulara, konulara bugün daha fazla ihtiyaç duyabiliriz. Çünkü kafamız fazlasıyla çok yoğun olacak ve her şeyin somut bir ispata dayalı olmasını ister ve bekleriz. Ve her şeye biraz karışma, biraz bazı konularda da burnumuzu sokma eğiliminde olabiliriz. E, hal böyleyken ikinci beyin dediğimiz sindirim sistemimizde de belki biraz hassasiyetler oluşabilir. Şimdi beş Temmuz Salı'ya geldiğimde Ay tüm gün yine Başak Burcu'nda seyahatine devam ediyor olacak. Mars artık Boğa Burcu'na geçiş yapıyor ve yirmi Ağustos'a kadar da burada seyahatine devam edecek. Şimdi bir tarafta sabır ve istikrar, diğer tarafta agresyon ve harekete geçmek için sabırsızlanan bir prensip var. Burada nasıl hareket edecek işin açıkçası ben de çok merak ediyorum. Ama aynı zamanda burada Ay düğümü ve Uranüs'ün kavuşumu da eklenecek ve burayı zaten çok detaylı bir şekilde burç burç Oğlak Dolunayı yorum, Oğlak Dolunayı videomda anlatacağım. Şimdi buradaki prensibi dengelemek ne yazık ki biraz zor gibi gözüküyor. Çünkü Boğa takım yıldızında olan sabit yıldızlar ve Mars'ın da buraya bunların üzerinden geçişi biraz bizi yoracak gibi ama e, yoğun trafikte gaz fren pedalında ayağımız e, çekmeden yol alacak gibi gözüküyoruz. Şimdi başkalardan, başkalarından maddi beklentiler içerisine girebiliriz bu dönem. Bu dönem içerisinde başkalarına yine güvenerek yatırım yapmak, bunun da çok doğru olacağını düşünmüyorum. Çünkü bize Mars acele karar verdirebilir e, ve bu yönden de e, konuları acele etmeden inceleyerek e, bakmamız gerekir. İlişkilerde daha sabit, daha kıskanç tavırlar içerisine girebiliriz. Daha doğrusu bu Mars'ın hareket enerjisi bu arada bizi biraz zorlayacak gibi. Şimdi altı Temmuz Çarşamba günü Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. İlişkiler açısından ve ortaklıklar kurmak için gerçekten çok güzel bir gün. Şimdi altı Temmuz çok önemli bir tarih. Çünkü bugün Sirius'un Güneş'te on dört yirmi iki derecede ve saat tam on iki kırk üçte tam partili bir kavuşumu olacak. Bununla ilgili bir ayrı video çektiğimi zaten yukarıda belirttim. Hemen akabinde bu videonun bitimindeki linke tıklayarak bunu seyredebilirsiniz. Yaşamımızda huzur, sessizlik, uyum, denge ihtiyacını çok fazla hissetmek isteyeceğimiz bir gün. Gelişen olaylara karşı kesinlikle iyimser yaklaşımlar sergileyeceğimiz, hak ve adalet kavramlarının daha ön planda olacağını ve ne istediğimizi de bilmek zorunda olacağımız bir gün aslında. yedi Temmuz Perşembe gününe geldiğimde Ay tüm gün yine Terazi burcunda seyahat ediyor olacak. Şimdi zaten altı Temmuz'un bir devamı yedi Temmuz günü. Gönül ilişkileri gerçekten tavan yapacak. Yani bugün gerçekten bir ilişkiye başlamak, hatta evlenmeye karar vermek veya ciddi bir adım atmaya karar vermek için gerçekten çok muhteşem bir gün olduğunu söyleyebilirim. Hatta ailelerin tanıştırmasını düşünüyorsanız tarih olarak bugünü çok rahatlıkla alabilirsiniz. Gerçekten çok keyifli bir gün. Güzellik için, güzelleşmek için, bakım yapmak için kendimizle ilgili şeyler yapmak veya yaptırmaktan da gerçekten çekinmeyeceğimiz, aynı zamanda sağlık olarak da biraz idrar yolları enfeksiyonlarına dikkat etmemiz gerekli bir zaman. Tabii ki mutlaka su içmeyi ihmal etmememiz gerekli. Bol bol affetme çalışmaları yapmamız gerekli. Küs olduklarımızla barışmak, uzlaşmak, regresyon, aile dizilimi gibi bilinçaltı çalışmaları da hızlandırmak için inanılmaz güzel bir gün. Evet, sekiz Temmuz Cuma'ya geldiğimde ay sabah saatleri yedi on beş itibariyle artık Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve tüm gün burada seyahatine devam edecek. Hatta iki buçuk gün seyahat edecek diyebilirim. Artık biliyorsunuz ki Akrep Burcu'na girdiği zaman bizim radarlarımız ne şekilde açıldığını tahmin edebiliyorsunuzdur. Ben de bu akşam kolektife dişil tarot açılımı yapacağım. Sirius ertesi ve Ay Akrep'te cevaplara niyet edeceğim ve siz de benimle rezone olup açılımda beraber cevaplarımızı alacağız. sekiz Temmuz Cuma akşamı dedikten sonra çevrenizdeki kişilerin ruh hallerini algılamaya çalışır. Hem kendimizde hem yakın çevremizdekileri de çözüm bekleyen sorunlarımız varsa bunları iyileştirmeye veya bunlarla ilgili yapılacak çalışmalara girebiliriz bugün içerisinde. Tutkuyu, parayı ve parayla ilgili sırları, sırları ak, ak, yani açığa çıkartmak, biraz gizemli olaylarla ilgilenmek, e, konuşmaların daha da derinlere ineceği, derin paylaşımların yapılacağı, hatta birlikteliklerde dedektif, dedektiflik e, yapmak ve bazı şeylere şüphelenmenin tavan yapacağı bir iki buçuk günden bahsediyorum. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Gerçekten güzel, önemli zamanlardır bugünler. Şimdi dokuz Temmuz Cumartesi günü Ay yine hala Akrep Burcu'nda ve Merkür ile Jüpiter arasında da gerçekten zorlu bir görünüm yaşayacağız. Şimdi bunun etkisi artı beş gün sürecektir mutlaka. Burada ne yaparız? E, pireyi deve yaparız. Yani her şeyi olmayacak şekilde büyütebiliriz. Bugün içerisinde bazı şeyleri abartabilmeye daha eğilimli olabiliriz. Yani kısacası e, birazcık da dağılmaya müsait olduğumuz bir gün. Evet, Jüpiter çok şanslı bir gezegen, fırsatlarla ilgili bir gezegen. Tabii ki güzel fırsatlar karşımıza çıkabilir. Ama bu zorluğu birazcık bizi yorar. Burada tam tartmadan da ne olacağını anlamadan girişimlerde bulunmak, iş konusunda olur, bu özel ilişkilerde olur, girişimlerde bulunmak çok da doğru bir dönem olmayacaktır. Evet, on Temmuz Pazar gününe geldiğimde artık haftanın son günü. Ay akşam saatleri sabah on buçuğa kadar, yani pazartesi sabahı on buçuğa kadar boşlukta olacak ve biliyorsunuz ay boşlukta olduğu zaman bir şey başlanmamasını zaten söylüyorum. Hemen akabinde Yay burcuna geçiş yapacak. Güneşle de Uranüs arasında çok güzel bir etkileşim olacak arkadaşlar. Burada hayatımıza aniden radikal değişimler yapmaya doğru inanılmaz istekler ve ani kararlar alma ve oraya doğru yönelme eğiliminde çok rahat olabileceğiz. Bunun etkisi dört gün sürecek arkadaşlar. Bu önümüzdeki haftaya da bu etkiyle başlayacağız. Değişik, farklı heyecanlar ve konulara açık olabileceğimiz bir günden bahsediyorum. Belki denenmişi denememek isteyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir gündür. Çevremizdeki dünya ve insanlarla olan ilişkilerimizde daha ilginç, daha sıra dışı konular yer alacaktır. Değişik insanları çevremizde görebiliriz. Orijinal, yenilikçi tutum ve bakış açıları olan değişik insanlarla tanışabiliriz. Ve tabii ki bu sebeple de merakımız, gerçekten yeni şeylere ilgimiz gerçekten bu şekilde artabilir. Tekrar önümüzdeki haftanın genel etkileriyle görüşmek üzere. Mutlu, sağlıklı, aşklı bir hafta diliyorum. Ama bu hafta gerçekten güzel bir hafta. Özellikle Sirius kapısının açılması, bu hafta yapılacaklar yeni bir dönemin başlayacağını işaret eden bir hafta. Güzel bir hafta. Bunu güzel değerlendirmenizi ve videonun sonundaki linke tıklayarak ve altı Temmuz'da yapılabileceklerimizi izlemenizi öneririm. Sevgilerimle tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.